Merhabalar gençler. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesiyle devam ediyoruz. AYT konusu 11. sınıfta işlenen bir konu. Kimyada konular birbiriyle bağlantılı. Daha önce de söylemiştim. Hızdan sonra gelen denge ünitesini anlayabilmeniz için hız ünitesini çok iyi bir şekilde öğrenmem gerekiyor. Çünkü ben denge konusunda da hız bağıntısından yararlanacağım. Öncelikle bir çarpışma teorisinde bundan bahsedelim. Çarpışma teorisi gençler, bir tepkimenin hangi koşullarda nasıl gerçekleştiğini açıklamaya yarayan bir kuramdır. Bir kimyasal tepkimeyi düşündüğünüzde ortamda ne var? Reaktifler, yani girenler ve ürünler var. Yani reaktiflerin ürüne dönüşmesi gerekiyor. Bir tepkimede ürün oluşabilmesi için bu reaksiyona giren taneciklerin çarpışmaları gerekir. Fakat her çarpışma ürünle sonuçlanmıyor gençler. Bunun için belli başlı şartlarım var, inceleyeceğiz birazdan. Ürüne dönüşen çarpışmaları biz etkin çarpışma adını vereceğiz. Etkin çarpışma için hangi şartlara ihtiyacım var? Bakalım. 1. Tanecikler uygun geometride ve doğrultuda çarpışmalıdır. Yani tanecikler birbirine doğru yaklaşırken geometrileri ve açıları birbirine uygun olmalıdır gençler. Bakalım şu örneğimize. X atomuyla YZ taneciği birleşip XY taneciği ve Z atomuna dönüşmüş. Şu üçüncü örneğe bakın. X ve YZ molekülü birbirine yaklaşıyor ama gördüğünüz gibi ters doğrultuda geliyor değil mi? Çünkü ben XY arasında bir bağın kurulmasını istiyorum. Bakın burada XY birbiriyle çarpışıyor. Dolayısıyla ürüne dönüşmemiş. Ben buna uygun olmayan geometri ve açı diyebilirim. Şu ikinci örneğe baktığınızda X, Y, Z ile çarpışıyor ve X, Y arasında bir etkileşim oluyor ve X, Y arasında bağ kurulduğuna göre ve tepkime olduğuna göre ben bunun uygun geometri ve açı olduğunu söyleyebilirim. Yani çarpışma uygun açıda ve uygun doğrultuda gerçekleşmeli gençler. Yoksa ürün oluşmuyor. İkincisi, tepkimeye giren bu taneciklerin, çarpışan taneciklerin yeterli aktivasyon veya bir diğer ismiyle gençler aktifleşme enerjisine sahip olmaları gerekiyor. Yani belli bir enerjiye sahip olmazsa bu tepkime yine gerçekleşmiyor. Peki ne bu aktivasyon enerjisi? Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için çarpışan taneciklerin sahip olmaları gereken minimum enerjiye biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Bir de aktifleşmiş kompleksten bahsedelim. Sonra potansiyel enerji tepkime koordinatları grafiğini inceleyelim. Çünkü ÖSYM bu grafiklerden çok soru soruyor. Ama önce şu temel kavramlara bir aşina olmam lazım. Aktifleşmiş kompleks nedir? Bakalım. Şimdi çarpışma gerçekleşti mi gençler? Artık ürün oluşuyor. Çarpışma gerçekleştiğinde reaktifler Girenler ürüne dönüşürken gençler taneciklerin yeniden düzenlendiği, atomlar arasındaki bağların koptuğu veya zayıfladığı kararsız yüksek enerjili bir geçiş hali oluşur. Bakın şu kırmızıyla çizdiğim. Biz bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks diyoruz. Bu madde gençler kısa ömürlü ve kararsız, yani bu şekilde kalmıyor. Bakın X, Y ve Y, Z arasında kısmi bağlar oluşmuş değil mi? Burada aktifleşmiş kompleks ürüne dönüşürken Y ve Z arasındaki bağlar kırılmış. Çünkü bakın ürünlerde Z atomu tek başına. X ve Y arasında bir bağ oluşmuş ve X, Y diatomik taneciği oluşmuş. Yani ürünler bu şekilde oluşuyor. Aktifleşmiş kompleks kararsız, yani bu şekilde kalmıyor. Ya geriye doğru girenlere dönüşüyor gençler ya da ileriye doğru ürünleri oluşturuyor. Evet, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini de inceleyelim. Az önceki tepkimenin aynısını verdim. Reaksiyona girenlerim X ve YZ taneciğiydi. Ürünlerim X, Y taneciği ve Z idi. Aktifleşmiş kompleks neydi gençler? Yüksek enerjili kararsız bir geçiş haliydi. Bakın biz şu tepe noktasına, şu kırmızıyla göstermişim. Ne diyoruz? Aktifleşmiş kompleks diyoruz. Bu tepkimede aktifleşmiş kompleksin enerji değeri 90 kilokaloriymiş. Şimdi ileri aktivasyon enerjisi ve geri aktivasyon enerjisi kavramlarından bahsedelim. Şöyle izah edeyim ben size. Şimdi gençler reaksiyona X ve YZ taneciği giriyor ve bunlar birbiriyle çarpışıyor değil mi? Uygun geometride ve açıda çarpıştıklarını düşünelim. Bunların çarpışıp ürüne dönüşmesi için gereken minimum enerji değerinde biz ileri aktivasyon enerjisi diyeceğiz. Bakın zaten reaktiflerin hali hazırda sahip olduğu bir enerji değeri var değil mi? Ne bu enerji değeri? Bakın 30 kilokalori. Daha sonra yani şu reaksiyona giren tanecikleri şuradaki top gibi düşünün. Ben bu topu şu tepe noktasına ulaştırıp aşağı bırakırsam ürün oluşur. O zaman bunu tepe noktasına çıkarıncaya kadar belli bir enerjiye ihtiyacım var. 30 ile başlamıştık. Benim ulaşmayı hedeflediğim enerji değeri 90 ki tepe noktasını açsın ve ürüne dönüşsün. O zaman gençler bunların reaksiyona girip ürüne dönüşebilmeleri için gereken minimum enerji miktarı ne kadarmış? 90'dan 30'u çıkardım. 60 kilo kaloriymiş. Yani tepkimenin gerçekleşebilmesi için benim 60 kilokalorilik bir enerji değerine ihtiyacım var. İşte bu enerjiye biz aktivasyon veya aktifleşme enerjisi diyoruz veya eşik enerjisi EA ile gösteriyoruz.
Girenlerin bir de tanımını yapalım. Girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için gereken minimum enerjiye biz ileri aktivasyon enerjisi diyeceğiz. Bakın girenler ürüne dönüşebilmek için ne kadar enerjiye sahip olmalı? 60 kilokalori. Biz buna ileri yöndeki tepkimenin aktivasyon enerjisi diyeceğiz. Ürünlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için gereken minimum enerjiye de geri aktivasyon enerjisi diyeceğiz. Şöyle söyleyeyim gençler, bir ileri yöndeki tepkime var, bir de geri yöndeki tepkime var. İleri yöndeki tepkime, bakın şurada yazdım. Girenlerin ürüne dönüşmesi demek. Geri yöndeki tepkime de ürünlerin girenlere dönüşmesi demek. Şimdi geri aktivasyon enerjisini bulalım. Bakın gençler, ürünler X, Y ve Z değil mi? Bu ürünlerin Y, Z ve X'e dönüşmesi, yani girenlere dönüşmesine biz geri tepkime diyoruz. O zaman gençler yine şuradaki tepe noktasını aşmaları gerekiyor. Yani şurayı bir temizleyeyim, daha rahat görün siz. Şunun zaten aktifleşmiş kompleks olduğunu biliyorsunuz. Yine şu topları düşünün. X, Y ve Z'nin çarpışıp Y, Z ve X'e dönüşmesi için, yani girenlere dönüşmesi için tekrardan şu tepe noktasını aşmaları gerekiyor. Yani aktivasyon enerjisine ulaşmaları gerekiyor. Hali hazırda zaten ürünlerin ne kadar potansiyel enerjisi var gençler? 20 kilokalori. Benim ulaşmayı hedeflediğim değer 90. Yani benim ürünlerimin girenlere dönüşebilmesi için gerekli olan enerji değeri ne kadarmış? 90'dan 20'yi çıkardım, 70. 70 geri yöndeki tepkimenin eşik veya aktivasyon enerjisi oldu. Bakın şurada bir ifade kullandım. Her iki tepkime de aktifleşmiş kompleks üzerinden yürür. Çünkü her ikisinin de şu tepe noktasına ulaşması gerekiyor. Daha sonra gençler şimdi entalpiyi biz iki şekilde hesaplıyorduk, hatırlayın. Delta H eşittir. Siz ürünlerin potansiyel enerjisinden girenlerin potansiyel enerjisini çıkardığımızda tepkime entalpisine ulaştığımı biliyorsunuz bir önceki üniteden. Bakınız şu turuncuyla çizdiğim şurası girenlerin potansiyel enerjisi. Şurası da gençler ürünlerin potansiyel enerjisi. Yani ürünlerin potansiyel enerjisi 20 kilokalori, girenlerin potansiyel enerjisi 30. O zaman bu tepkime bakın eksi çıktığı için egzotermik, yani ısı veren tepkime. Bakın 30 ile başlatmışım, 20 ile bitmiş değil mi? Enerji değeri azalmış, yani ısı veren egzotermik tepkime olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yeni bir şey öğreneceksiniz. Biz delta H'ı aynı zamanda gençler ileri yöndeki tepkimenin aktivasyon enerjisinden geri yöndeki tepkimenin aktivasyon enerjisini çıkararak da bulabiliriz. Bir de buradan hesaplayalım. EAI ileri yöndeki şurası. İleri yöndeki aktivasyon enerjisini kaç bulmuştuk? 60. Geri yöndeki aktivasyon enerjisini kaç bulmuştuk? 70. Bakın tepkimenin entalpisi yine eksi 10 olarak karşıma çıktı. Isı veren egzotermik bir tepkime. Bu aktivasyon enerjisi gençler Aktivasyon enerjisi sayıları daima pozitiftir. Negatif olmaz. Entalpi negatif çıkabiliyor ama şuradaki EAI ve EAG sayıları daima pozitiftir. Aktivasyon enerjisini aşamayan tanecikler tepkime vermezler. Yani illaki o tepe noktasını aşmaları gerekiyor. Örneğimizi inceleyelim. Potansiyel enerji ve tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Tepkimemizi de şuraya yazalım. Bakın reaksiyona girenlerin gençler X artı Y olduğunu görüyorum. Şurası reaksiyona girenler, şu da ürünler. X artı Y'den Z taneciği oluşmuş. Reaksiyona girenlerin potansiyel enerjisi gençler şu kısım bana delta H giren, yani girenlerin potansiyel enerjisini veriyordu. Ne kadarmış? 20 kilokalori. Ürünlerin potansiyel enerjisi de şurası. Delta H ürün. Bu da 40 kilokalori. Aktifleşmiş kompleks kararsız yüksek enerjili bir geçiş haliydi. Şu tepe noktası bana aktifleşmiş kompleksin değerini veriyordu. Kaçmış değeri gençler? 100 kilokalori. İleri aktivasyon enerjisi şu kısımdı. EAI olarak gösteriliyor. İleri aktivasyon enerjisi yani 100'den 20'yi çıkardım. 80 kilokalori. Şurası da bana geri aktivasyon enerjisini veriyor. Yani EAG. O da 100 eksi 40'tan 60 kilokalori. Tepkime ısısını ürünlerin potansiyel enerjisinden girenleri çıkarabildiğim gibi EAI eksi EAG'den de hesaplıyorduk gençler. Buradan yapalım. EAI 80, EAG 60. O zaman tepkimenin entalpisi 20 kilokalori, yani endotermik ısı alarak gerçekleşen bir tepkime. Şimdi 7'ye baktığımda yüksek sıcaklıkta hangi maddeler daha kararlıdır diyor. Entalpi konusundan hatırlayın gençler. Şöyle düşünebiliriz. Bu endotermik bir tepkime. Ben sıcaklığı artırdım. Sıcaklığı artırdığımda şu ısı girenler yönde olduğu için sıcaklık arttı. Düzensizlik arttı gençler. Düzensizlik artar. Yani kararsızlık da artar. O zaman gençler yüksek sıcaklıkta girenler kararsız, ürünler daha kararlıdır. Endotermik tepkimelerde. Ürünler yüksek sıcaklıkta daha kararlıdır. Düşük sıcaklıkta deseydi gençler, şu tepkimeyi bir daha yazayım. Yani dengeyi düşünmeden bu şekilde yorumlayabiliriz. Sıcaklığı düşürdüm. O zaman gençler düşük sıcaklıkta tanecikler daha düzenli, yani daha kararlı. Düşük sıcaklıkta girenler, yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlı diyeceğiz.
Yani endotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta girenler yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlı. Egzotermik tepkimelerde düşük sıcaklıkta ürünler, yüksek sıcaklıkta girenler daha kararlı diyorduk entalpiden, hatırlayın. Nota bakalım. Şimdi eşik yani aktivasyon enerjisi neydi gençler? Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için gereken minimum enerji değeriydi. Tanecikler etkin çarpışma yapmaları gerekiyordu. Uygun geometride olsalar bile gençler yeterli enerjiye sahip değilseler tepkime gerçekleşmiyor. Bakın şu grafiğe. Bir nolu bölgede de çarpışma var, iki nolu bölgede de çarpışma var. Fakat bir nolu bölgede yer alan tanecikler uygun geometride çarpışsa bile bakın şurada bir eşik değeri var. Bu eşiği aşamamışlar. Eşik enerjisini aşamadıkları için bir nolu bölgedeki tanecikler gençler ürün oluşturmazlar. İki nolu bölgede şu taralı alandaki tanecikler bakın hem uygun geometride çarpışmışlar hem de eşik enerjisi engelini aşmışlar ve ürüne dönüşmüşler. İki nolu bölgedeki çarpışmalar ürün oluşturur diyebiliriz. Bir de şuraya şöyle bir not yazmak istiyorum. Gençler şu taralı alan eşik enerjisini aşan tanecik sayısıydı. Eşik enerjisini aşan, eşik enerjisini aşan tanecik sayısı ne kadar fazlaysa reaksiyon o kadar hızlıdır. Reaksiyon o kadar hızlıdır deyip hemen örneğe bakalım. 3 tane grafik var gençler. Molekül sayıları ve kinetik enerji grafiği verilen 3 tepkimenin hızlarını karşılaştırın diyor. Hemen nota bakalım. Nottan çözeceğiz. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı ne kadar fazlaysa reaksiyon o kadar hızlıdır. Şu grafiklere baktığımda gençler taralı alana bakın. Taralı alan hangisinde daha çok bakın. Yani şurası eşik enerjisi. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı 2 nolu grafikte daha çok. Demek ki 2 nolu tepkime en hızlısı. Daha sonra 1 nolu tepkimede bakın eşiği aşan tanecik sayısı 3'e göre daha çok. 2 büyük, 1 büyük, 3 şeklinde oldu tepkime hızları. Yani eşik enerjisini aşan tanecik sayısı ne kadar fazlaysa şu taralı alana bakın, reaksiyon o kadar hızlı diyebiliriz.
Evet, notumuza bakalım. Bir tepkimenin eşik enerjisi ne kadar küçükse eşiği aşan tanecik sayısı o kadar fazla, tepkime o kadar hızlıdır. Yani şöyle düşünün. Şu bir nolu tepkimenin eşiği, şu da iki nolu tepkimenin eşiği olsun gençler. Hangisini siz daha kolay atlarsınız? Şu daha düşük bir değer. Biri atlamak mı daha kolay yoksa ikinciden atlamak mı daha kolay? Tabii ki de birinciden atlamak daha kolay. Yani eşik enerjisi ne kadar küçük olursa gençler, eşiği aşan tanecik sayısı o kadar çok olup reaksiyon o kadar hızlı olacaktır. Yani siz hocam eşik enerjisi ile tepkime hızı ters orantılıdır yorumunu yapabilirsiniz. Eşik enerjisi küçük olan daha hızlı, eşik enerjisi büyük olan tepkime daha yavaş gerçekleşecektir. Şimdi gençler önce ben şu notu söyleyip sonra örneği çözmek istiyorum. Size soru bir tepkimenin aktivasyon enerjisini verdi ama ileri aktivasyon mu yoksa geri aktivasyon enerjisi mi yazmadı. Sadece aktivasyon enerjisi dedi. Siz böyle bir durumda bunun ileri aktivasyon enerjisi olduğunu anlamalısınız. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi denildiğinde ileri aktivasyon enerjisi anlayacakmışız. Şimdi örneğe bakalım. Aynı koşullarda gerçekleşen 3 farklı reaksiyonun aktifleşme enerjileri, yani bunlar ileri aktivasyon enerjisi verilmiş. Buna göre reaksiyon hızlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Önce gençler gelin bir eşik enerjilerini sıralayalım. Üçüncü tepkimenin eşik enerjisi büyük, sonra 2, sonra 1. Eşik ne kadar büyükse o eşiği aşmaları taneciklerin daha zor olacaktır. Etkin çarpışma sayısı daha az olacaktır. Reaksiyon daha yavaş gerçekleşecektir. O zaman eşik enerjileri bu şekilde ise hızları 1 nolu tepkimi büyüktür, 2 büyük, 3 şeklinde yorumlayabiliriz. Yani eşik enerjisiyle hız ters orantılı. Eşik enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Zaten söyledik. Şu örneğimizi de inceleyelim. İki tane potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği vermişim. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Her iki tepkimenin de aktifleşmiş kompleks enerjileri aynıdır. Neydi aktifleşmiş kompleks? Tepe noktasıydı değil mi? En yüksek enerjili kararsız bir geçiş haliydi. Bakın şuranın aktifleşmiş kompleksi de 70. 2 nolu tepkimenin de aktifleşmiş kompleksi 70. O zaman birinci öncülü doğru oldu. Her iki tepkimenin de geri aktifleşme enerjisi. Biz hem EAI'yi hem de EAG'yi bulalım. Bir nolu tepkimenin EAI'si EAI 70'ten 30 çıkar 40 kilokalori. Bir nolu tepkimenin EAG'si 70'ten 10'u çıkardım 60 kilokalori. 2 nolu tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi 70'ten 20'yi çıkardım 50 kilokalori. 2 nolu tepkimenin geri aktivasyon enerjisi 70 eksi 40'tan 30 kilokalori. Şunları yazdım.
İkinci öncüle bir daha döndüm. Her iki tepkimenin de geri aktifleşme enerjisi aynıdır. Hayır. Bir nolu tepkimenin geri aktivasyon enerjisi 60. 2 nolu tepkimenin 30. Aynı değiller. İkinci tepkime daha hızlıdır. Ne demiştik gençler? Eşik enerjisi ile hız ters orantılı ama eşik enerjisi derken neye bakıyorduk? İleri yöndeki aktivasyon enerjisine bakıyoruz. Bakalım bir nolu tepkimede EA'yı kaç bulmuştuk biz? 40. Bir nolu tepkimenin aktivasyon enerjisi 40 kilokalori. 2 nolu tepkimenin aktivasyon enerjisi baktım 50 kilokalori. Aktivasyon enerjisiyle hız ters orantılı, yani EAI'ler 2 büyük 1, o zaman hız 1 büyük 2, yani bir nolu tepkime daha hızlı olacak gençler. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış. Birinci tepkime egzotermiktir. Bunu hesaplayarak da yapabiliriz. Hesaplamadan da yapabiliriz. Entalpiden hatırlayın. Bakın 30 ile başladı, 10 ile bitti değil mi? Enerji değeri düştü. Egzotermik bir tepkime. 20 ile başladı, 40 ile bitti. Yani ısı aldı, endotermik bir tepkime. Veya şöyle de hesaplayabiliriz. Bir nolu tepkimenin entalpisi EAI eksi EAG'den bakalım. EAI'si kaçtı bir nolu tepkimenin? 40. EAG'si 60. Bakın eksi 20, yani bir nolu tepkime egzotermik bir tepkime. 2 nolu tepkime EAI eksi EAG'den EAI'si 50, EAG'sini 30 bulmuştuk. Delta H artı 20 oldu. Yani şu bir nolu tepkime, pardon, egzotermik bir tepkime, 2 nolu tepkime endotermik bir tepkime. Birinci tepkime egzotermiktir diyor. Doğru bir ifade. Yani cevabım 1 ve 4 oldu. Örneğimizi inceleyelim. A gazı ve B gazından C gazı oluşmuş. Bu tepkimenin entalpisini ve geri yöndeki aktivasyon enerjisini vermiş. Şöyle yapalım. Şu tepkimeye ben bir daha yazayım. A gazı artı B gazından C gazı oluşuyor. Bu tepkimenin entalpisi eksi 30 kilojül. Bu tepkimenin geri aktivasyon enerjisinde ne vermiş? 50. 50 kilojül. Gelin bir şu tepkimenin ileri yöndeki aktivasyon enerjisini de bulalım. Nasıl hesaplıyorduk delta H'ı? EAI eksi EAG'den. Eksi 30 eşittir. İleri yöndeki aktivasyon enerjisini bilmiyorum. Geri yöndeki tepkimenin aktivasyon enerjisi 50. Buradan EAI'nin 20 olduğunu buldum. Şimdi gençler, Bakın bana şu tepkimenin geri aktivasyon enerjisini soruyor. Bir tepkime ters çevrilirse entalpi işaret değiştiriyordu. Bakın şu tepkime, iki nolu tepkime, ilk verilen tepkimenin ters çevrilmiş hali. Bir daha yazayım bu tepkimeyi. C gazından bu sefer A gazı ve B gazı oluşmuş. Bir tepkime ters çevrilirse entalpi işaret değiştirir. Şu tepkimenin entalpisi eksi 30'du. Bu tepkimenin entalpisi artı 30 oldu. Şimdi gençler nota bakın. Biliyorsunuz aktivasyon enerjisi EA'lar asla negatif değer almıyordu. Bir tepkime ters çevrildiğinde delta H işaret değiştiriyor. Fakat EA'lar yer değiştirir. Ne demek istedim? Yani gençler şu tepkimenin EAI'si kaçtı? 20 idi. EAG'si 50 idi. Bir tepkime ters çevrilirse EA'lar yer değiştirir. Yani şu tepkimenin EAI'si bu tepkimenin EAG'si oldu. Yani EAG 20'ymiş. İlk verilen tepkimenin EAG'si 50 idi. Tepkime ters çevrildi. Bu sefer bu tepkimenin EAI'si 50 oldu. Zaten bakın sağlamasını da şöyle yapabiliriz. Tepkimenin entalpisi 30'du. EAI eksi EAG'den 50'den 20'yi çıkardım. Gerçekten entalpi 30 oldu. Yani EA'lar yer değiştiriyor, işaret değiştirmiyor gençler. Çünkü eşik enerjisi daima pozitif bir değer.